Merhaba sevgili Webtekno takipçileri. Bu videomuzda sizlere İzmir'in dağlarından sesleniyoruz. Konuğumuz Aytekin, sizlere de Drone Killer'ın 4. versiyonunu tanıtacağız. Kısaca bir bahsedelim aletten, sonra direkt bir aksiyona geçelim.
Çağdaş dronlar son zamanlarda çok ciddi teknolojilerle donatıldığı için biz de bunları takip ediyoruz. Yeni eklemeler yaptık silahımıza ve 4. versiyonunu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin isterleri doğrultusunda geliştirdik.
O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Öncelikle bir aleti size bir gösterelim nasıl çalışıyor ve o sırada da zaten üzerine de konuşacağız. Aytekin, direkt aksiyona geçelim.
Tamamen katlanabilir, modüler bir yapıda ayarlanabilir bir dipçik sistemi var. Bütün silah çerçevesinde 22 milim Picatinny rail var. Silahın bütün parçaları bu raylara tek bir el hareketiyle monte edilebilip sökülebilir.
Bu ne abi takarken?
Bu bir GPS anteni. Dronlarda aktif olarak kullanılan GPS ve GLONASS uydu bağlantıları bertaraf edilebilir. Birinci anten, ikinci anten ve üçüncü antenimiz.
Ve canavarımız hazır.
Çağdaş sistem iki ana bileşenden oluşuyor. Birincisi elimizdeki silah, ikincisi de sırtımızdaki çanta ünitesi. Çanta ünitesinde elektronikler, bataryalar var. Silah ile çantayı birbirine bağlıyorum kablo vasıtasıyla.
Arkadaşlar silahla ilgili tüm teknik bilgileri paylaşamadığımızda hemen bir belirtelim. Arkadaşlar şimdi Aytekin'le birlikte drone savarımızı hazırladık. Bir tane de drone hazırladık. DJI Phantom 4 kullanacağız çekimlerde. Hemen bir gösterelim. Zaten o sırada da anlatacağız sizlere. Evet, şu anda Aytekin drone'u gözle göremeyeceğimiz bir noktaya kadar gönderdi. Hazırsanız açıyorum bu aleti. Açıyorum. Fanlar çalıştı, silahımız aktif ve şu an drone'u yakaladık. Gördüğünüz gibi ekranda da bağlantı kesilmiş durumda. Bırakıyorum. 4 saniye basılı tuttuktan sonra da silahın aktivasyonunu kesmiş oldum. Drone'un kontrolü tekrar tablette. Şimdi Aytekin bir de arkadaşlarımıza yakın çekimden gösterelim. Silah şu an benim elimde arkadaşlar. Aktif değil. Şu an drone'u da karşımızda görüyorsunuz. Tekrar açıyorum. Evet, drone'la bağlantı kesildi şu anda. Gördüğünüz gibi drone ve şu anda iniyor. Şu an drone çat diye durdu abi, tebrik ederim. Burada hemen bir yanlış anlaşılmayı düzeltelim. Ben şunu bir kapatayım. Aytekin, biz vurunca ne oldu abi? Niye, nasıl indi şimdi bu?
Şimdi biz drone'un kumanda ve görüntü iletişimini kesiyoruz. Drone'lardaki algoritma der ki eğer kumanda ile iletişimim kesilirse GPS ve GLONASS uydularına bağlı olduğum için evime geri döner ve güvenle inerim. Ancak bizim silahımız GPS ve GLONASS bağlantılarını da kestiği için drone güvenlik algoritmasına girer ve o anda uçtuğu koordinata acil iniş yapar ve bertaraf olur. Silahla drone'u vurduğumuzda takip etmemizin sebebi pilotun tekrar bağlanmasını önlemek.
Eyvallah.
Silahı aşağı indirdiğimizde drone aşağı inmiyor. Drone zaten o sırada iniş yaptığı için biz de onu takip ediyoruz.
Ve tekrar kumanda ile bağlantı kurulmasını engelliyoruz.
Bu ekranda arkadaşlar nişan almak için gece görüş ve elektronik devre sistemi barındırıyor içerisinde. Şimdi bu benim için biraz zor olacak. Drone ekranda size göstermeyi... Aha, yakaladım. Bu sistemin en önemli özelliği arkadaşlar, geceleri bunların ışıkları yanıyor ya. İşte o ışık hüzmelerini büyütüp ekranda karşınıza gösteriyor. Diyor ki drone aha burada. İki tip yorum var abi. Birincisi, ya benim drone'umdan ne istiyorsun? Sen insanların hobi drone'uyla bir derdin var mı?
Bizim hobi yapan arkadaşlarla hiçbir derdimiz yok. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün kurallarına uydukları sürece bizim silahımızla vurulma ihtimalleri yok. Bizim amacımız Phantom 4 gibi, Mavic gibi kolay satın alabilecekleri dronlarla kötü niyetli eylem yapabilecek kişilere karşı önlem almak. Zaten üzerinde patlayıcı olabilecek bir drone'u düşürmek onun eylemine bir katkı olur. Bizim amacımız onun bütün iletişimini kesmek, kesinlikle pilottan bilgi almasını engellemek, uydu bağlantılarını bertaraf etmek ve olduğu noktaya indirmek. Bu sayede herhangi bir eylemin önüne geçmek.
Peki menzili nedir abi bu ürünün?
1 kilometreye kadar bütün dronları çok rahat bir şekilde vurabilirsiniz. Çünkü çok yüksek bir çıkış gücüne sahip.
Peki abi bu ürünün gücü nedir? Yani bu neyle çalışıyor? Kaç miliamper? Bu kablolar ne? Bu sırtımdaki
Şimdi sırtında bir elektronik ünite var. Silaha bağlı. O elektronik ünitenin içerisinde drone'u bertaraf etmek için gerekli olan frekanslar üretilip silaha aktarılıyor. Şöyle izah edelim. Bir Phantom kumandası 100 miliwatt çıkış gücü ile drone'a bağlanır. Senin kullandığın cihaz ise 120 wattın üzerinde bir gücü doğrudan drone'a yönlendiriyor.
doğal olarak tamam hükmü alıyor yani. Ha, savaş orada çıkıyor aslında.
Dolayısıyla tabii.
Devreler çatışması yani.
<laughs>
Yani Aytekin geçen videomuzda da sormuştuk. Şimdi ben bu aleti çok beğendim abi. Çok karizmatik. Alıp eve götürebiliyor muyum?
Yasal kısıtlamalar sebebiyle bu ürünü sadece Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Milli İstihbarat Teşkilatı alabilir.
Eyvallah.
Yine çok özel izinlerle bir takım kamu kuruluşları bu silahı alabilir.
Vallahi Aytekin çok keyifli bir çekimdi. Hava da güzel oldu. Temiz havada aldık. Son olarak şunu da ekleyelim bir. Şu düğmenin bas çalıştır olmasının bir triği var. Ondan bahsetmeni rica edeceğim.
Askeri ekipmanlar zaten çok ağır ve zor şartlarda kullanıldığı için kullanıcıya tek bir düğmeyle sistemi açma, kapama, batarya takibi, sistemin otomatik olarak bütün işlemleri yapabilmesiyle ilgili yazılımsal destek veriyoruz.
O zaman Aytekin yavaş yavaş içeriğimizi sonlandıralım. Şunu tekrar belirtelim arkadaşlar. Bu tarz ürünlerde çok fazla teknik ayrıntıya giremiyoruz. Sizin bunu hoş karşılayacağınızı düşünüyorum. Nedenini de tahmin edeceğinizi düşünüyoruz buradan. Arkadaşlar artık videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Bu vesileyle Harp Araştırma Geliştirme Şirketi'ne de teşekkürlerimizi sunalım. Artık başka bir webtekno videosunda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz şuradaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Her iki yanımda durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka webtekno videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca şurada tam ortada bir abone ol butonu var. Ona da basarsanız kanalımıza abone olursunuz. Çok havalı ha. Aytekin bu uçak vurur mu? <laughs>